Bir benzinlik. Yola çıkmadan önce depomu doldurmalıyım.
Merhaba kamyon. Kasanda ne taşıyorsun öyle?
Merhaba Okan. Bir doğum günü partisine gidiyorum. Bu da hediyem. Bu bir testere.
Bu çok güzel bir hediye kamyon. Hadi gel de deponu fullleyeyim.
Tamam, olur. Teşekkürler Okan. Artık gidebilirim.
Bir şey değil kamyon. Sana iyi eğlenceler.
Yola ağaç düştü. Şimdi nasıl geçeceğim? Ağaç çok büyük. Hiçbir şekilde geçemiyorum.
Bu ses de ne böyle? Rüzgar bir ağacı yıkmış. Ağaç yolu kapatmış.
Artık doğum günü partisine gidemem.
Benim bir fikrim var. Traktörü arıyorum. Alo?
Hı? Dostlarımın yardımıma ihtiyacı var. Hemen gitmeliyim.
Merhaba traktör. Rüzgar yola bir ağaç devirdi. Onu kaldırmamıza yardım eder misin?
Evet, yetişmem gereken bir doğum günü var. Bir deneyelim bakalım.
Olmuyor. Bu ağaç çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Benim gitmem gerek.
Traktör, eğer ağacı kesersek onu taşıyabilir misin?
Evet, bu işe yarayabilir.
Kamyon, senin testerenle ağacı kesebiliriz.
Olmaz Okan. Onu başkasına hediye edeceğim. Kullanamayız.
Testereyi kullanmadan yolu açamayız.
Yolu açamazsak doğum gününe gidip hediyeni veremezsin. Hmm, başka bir yolu yok mu?
Yok, ağacı kesmekten başka çaremiz yok.
Hmm. Tamam o zaman. Testereyi kullanabilirsiniz.
Hadi o zaman bir an önce işe koyulalım. Bir tarafını kestik. Şimdi de öbür tarafını keselim. İşte ağaç yoldan kaldırılmaya hazır.
Umarım bu işe yarar. Yaşasın! Traktör yolu açıyor.
Yaşasın! İşe yaradı. Yakında doğum gününe gidebilirsin kamyon. Bu mükemmel bir testere. Koca ağacı kestik, üzerinde hiç iz bile kalmadı. Al kamyon.
İşte yol açıldı. Şimdi isteyen doğum gününe, isteyen evine, isteyen de köyüne gidebilir. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kal kamyon. Yardımların için teşekkürler traktör.
Bir şey değil. Hoşça kal.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Leo. Yaşasın! <laughs> Merhaba Leo. Doğum günün kutlu olsun. Bu testereyi sana aldım. Güle güle kullan. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni çok mutlu ettiniz. <laughs> Yaşasın! Nice mutlu senelere! İyi ki doğdun Leo! <laughs>